Bugün tabii önemli sıcak bir açıklama, ara ara gelen yeni gelişmeler de var. Onlardan biri, az önce dedik ki CHP değişirse Türkiye değişir sloganı kimindi? Sayın Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Kendisi de başarılar diledi sosyal medya hesabı üzerinden Özgür Özel'e. Diyor ki CHP değişirse Türkiye değişir. Türkiye'nin değişimi için yola çıkan Özgür Özel'e ve yol arkadaşlarına başarılar diliyorum dedi Ekrem İmamoğlu da. Bunu da ekleyelim ve devam edelim.
Evet. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun bu mesajı oldukça önemli. Özgür Özel'e desteğini açıklama biter bitmez vermiş oluyor. Diyor ki işte CHP değişirse Türkiye değişir. Türkiye'nin değişimi için yola çıkan Özgür Özel'e ve yol arkadaşlarına başarılar diliyorum diyor. Yani bir anlamda da Özgür Özel'in arkasında olduğunu, onu desteklediğini, değişim sürecinin en azından bu şekilde başlatılması gerektiğini ifade ediyor. Özgür Özel'e verdiği destek de bu açıdan önemli. Şimdi Özgür Özel'in açıklamalarına tekrar gelecek olursak, Özgür Özel diyor ki özellikle parti yönetimine ve Kemal Kılıçdaroğlu'na her ne kadar ismini doğrudan telaffuz etmese de parti yönetimi diyor, işte liderlik diyor, o yönde değerlendirmeleri var. Biz diyor parti içi iktidarı değil, Türkiye'de iktidara gelmek istiyoruz diyor. Türkiye'yi iktidara getirebilmek için de, CHP'nin iktidara gelebilmesi için de ben genel başkan olmalıyım diyor. Bu doğrultuda yola çıktığını ifade ediyor. Değişimin şart olduğunu söylüyor. Şimdi Özgür Özel'in açıklamalarına baktığımız zaman gerçekten parti yönetimine yönelik, Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik sert eleştiriler var. Bu eleştirilere hemen bakalım. Seçim sonuçlarını değerlendiriyor. Şimdi alınan sonuçların bir kere başarı olmadığını altını çiziyor. Ancak bu başarısızlığın sorumluluğunu kimsenin üstlenmediğini ifade ediyor Özgür Özel.
Ama Ahmet çok affedersin ama şimdi seçim sonucuna gelmeden de geldikten aslında bir anlamda seçim sonuçlarıyla beraber seçime giden yoldaki süreci ve takınılan politika ve stratejiyi de zannediyoruz.
Parti yönetimi yenilginin sorumluluğunu... Evet.
Çok sıkı, sert bir şekilde de eleştiriyor aslında. Bununla birlikte alınan kararlar konusunda bilgilendirilmediklerini, senin biraz önce bahsettiğin ve devamında zannedeceğim söyleyeceğin 39 milletvekili meselesi. Öncesine yönelik de eleştirileri var aslında.
Tabii yani zaten hem seçim sürecini eleştiriyor, seçim sürecinden önce yaşananları eleştiriyor. CHP genel merkezinin genel tavrını da eleştiriyor. Yani baş danışmanlar ya da danışmanlar kadrosunun partiyi yönettiğini söylüyor. Yani genel başkan yardımcılarının parti politikalarının belirlenmesinde ya da parti yönetiminin, MYK'nın, MKYK'nın, parti meclisinin değil, bu kapsamda danışmanların belirleyici olduğunu söylüyor ve bu şekilde de partinin yönetilemeyeceğini vurguluyor.